Lise bir iki üç kuvvetli bir devrimciyim. üç yıl boyunca bu e, ideolojik öğretinin tesiri altında bunalarak, rahatsız olarak, asla içime sinmeyerek ama e, ısrarla da müdafaa ederek bir çelişki yaşadım. E, bin dokuz yüz yetmiş yedide liseyi bitirene kadar bu ideolojik fırtına beni hep meşgul etti. Özel bir eğitimden geçtik bir yıl süren lise sonda. Diyalektik materyalizmin başlangıç ilkeleri. Joseph Stalin'in kitabı. Kitabın son sayfasında e, bakla ağızdan çıkıyor ve meselenin öyle olmadığı anlaşılıyor. Beş kişilik darbe ekibiz ve diğer dördü e, altı ay sabret, yedi ay sabretmişler beni yola getirmek için. Ünlem işaretiyle söylüyorum. E ne diyorsun Hayati dediler. Benim küfür söylemem isteniyor yani. Benim dinden çıkmam isteniyor. Teklif bu. Orada radikal bir cevap verdim. Benden beklenmeyen bir şeydi. Yani zayıf bir çocuktum. Keyif için dövenler bile vardı beni. Fiziki gücüm öyle gösterişli değildi. Buna rağmen bakın dedim, bugüne kadar yalan söylediniz. Yalan açığa çıktı ve şimdi benim imandan çıkmamı istiyorsunuz. Cevabımı veriyorum. Eğer La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek devrimci olunuyorsa varım. Ama olmuyorsa, ki olmayacağı anlaşılıyor, kararı siz vereceksiniz dedim. Bendeki bu sert ve net çıkış çok şaşırttı onları. Şansım kısa bir süre sonra okulun bitecek olması ve onları bir daha görmeyecek olmam idi. Öyle de oldu. Hayırlısıyla kazasız belasız o kısa dönemi atlattık. Mektepten ayrıldık. Bir daha da hiçbirini görmeden otuz yıl geçti. Yani beni uzaklaştıran, beni benden koparan, dinimizden, İslamlıktan uzaklaştırma tehdidi içeren bir ideolojik fırtınadan kurtulmuş olmak beni daha sonra yol arayışımda çok etkili oldu. Yani hasretimi, iştiyakımı artırdı ve hızla sarıldım, arzuyla sarıldım. Zehri temizlemek için panzehire. on altıyı yeni doldurmuşsunuz, hukukta talebesiniz. Arbede var, anarşi var, ortalık çok karışık. Ee, babam da kaydımızı yaptırdık, İstanbul'da tanıştık falan ama götürdü beni. Bir yıl dinlen dedi. Bu, bu anarşi devam ederken ben seni İstanbul'a göndermek istemiyorum dedi. Bir yıl geçti ve ben o bir yıl boyunca Denizli Çameli'de düşündüm. Tefekkür ettim. İçim yandı. Aldığım zehirden kurtulma ihtiyacım had safhadaydı. Namaza başladım bir gün. Durup dururken camiye gittim tekrar. Çocukluğumda zaten namazı biliyordum. Çok da seviyordum, biliyordum da. İşte araya giren o üç yılda kafamız karıştı ya. Ve bir seher vakti, sabah namazının o ilk vakitlerinde güneşin doğacağı yere bakıp Ya Rabbi beni kurtar, beni sevdiklerine kavuştur, beni zehirlediler, bana ilaç nasip et, bana yol göster diye dua ettim. Allah dualarımı kabul etti. Müteakip sene İstanbul'a geldiğimde bir yıl boyunca okula yine gitmeyerek ikinci yılı harcıyoruz yani. İstanbul'da ne kadar kitapçı varsa, ne, nerede ne kitap varsa dolaşarak İstanbul kazan ben kepçe derdime derman arıyorum. Aradığım şey de tam olarak şu. Çocukluk yıllarımda adını duymuş olduğum İmam-ı Gazali Hazretlerinin aşığıyım, meftunuyum. Ondan bazı şeyler öğrendim. dört yüz küsur kitap sahibi, elli beş yıl yaşamış, bin yüz on birde vefat etmiş. Kitaplarından birkaçı bugün dahi Oxford'da ders kitabı ki onların başında gelen de bana derman olan Tehafütül Felasife. Filozoflara, felsefelere, felsefeye cevap. Bu kitabı aramaya koyuldum. on yedi yaşında bir talebe İstanbul'da Tehafütül Felasife arıyor. Hep garip karşılandım, takdirle karşılandım. Bir kitap evine gitmiştim vilayetin karşısında. Bunu sorunca otur bakalım delikanlı dedi. Oturdum, çay söyledi bana. Sen nereden geliyorsun dedi. Sen kimsin dedi. Tehafütül Felasife isimli kitabı arar mı dedi senin yaşında biri dedi yani. Bu normal değil dedi. Dedim ki babam Kimya-i Saadet isimli İmam-ı Gazali Hazretleri'nin kitabının Türkçe'ye tercümesini bin dokuz yüz yetmiş üçte almış. Ben on iki yaşındaydım. İçer gibi okudum. O kitabın ön sözünde Tehafütül Felasife'yi duydum, gördüm dedim yani. Ben dedi böyle zehirlendim, bana dedim zarar verildi falan. Onun için arıyorum. Bulsan da anlaman mümkün değil dedi. kırklı yılların Türkçesiyle yazılmış dedi. Yani anlayamazsın o Türkçeyi. Biz bastık dedi. Yani bastık kırk yıl önce ama elimizde bir nüsha bile yok dedi. Bunu arayan yok, soran yok. Ancak talebeler belki dedi tez için, ders için falan. Yok dedim, ben bulacağım da bulduktan sonra anlamayı düşüneceğim ama bulacağım dedim. Allah maksadına kavuştursun dedi, beni uğurladı. Arayış sonuçlandı hamdolsun, buldum. Kavuştum çok şükür. Ve iki bin sayfaya yakın kitap okudum bir iki ay içinde böyle iştiyakla. Valla çok susuz kalmış, hani böyle çölde susuz kalan ördek falan diyorum ya, kendimi ona benzetiyorum. Nasıl ferahladım, nasıl rahatladım, nasıl böyle bir derin nefes aldım. Kelimenin tam anlamıyla yaşamaya başladım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kasım Tadı damağımda olan bir hadisedir. İşte o zamandan beri benim halimde olan, bilerek ya da bilmeyerek böyle bir ızdırabı yaşayan gençlere ulaşma kaygısıyla yaşıyorum.